Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar bütçe görüşmelerinde dedi ki yurt içi ve yurt dışı doğalgaz üretimimiz 20 milyon metreküpe ulaştı. 8,6 milyon hanenin gaz ihtiyacını kendi imkanlarımızla karşılıyoruz. Ancak kendisi de Hataylı olan bakan Hatay'ın birçok ilçesinde doğalgazla buluşturamadı, hiç bunlardan bahsetmedi. Doğalgazla ilgili olarak bugüne kadar taleplerimiz hayat bulmadı. Elektrik ve doğalgazda ise devletin 2024 yılının 11 ayında düşük tüketim kademesinde %60, yüksek tüketim kademesinde %40'lık bir destekten bahsetti. 1000 liralık faturanın 600 lirasını biz ödüyoruz dedi. Elektrik faturaları ve doğalgaz faturaları altında ezilen yurttaşlarımızdan tarımla uğraşan çiftçilerin yüksek faturalardan belinin büküldüğünden hiç bahsetmedi. Hele Hatay'da yaşanan elektrik kesintilerinden, insanların karanlıkta kalmasından, karanlığa boğulmasından hiç bahsetmedi, sorularımıza cevap vermedi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'na buradan sesleniyoruz. Özellikle trafoların yetersizliği, nakil hatlarındaki yetersizlikler bütün ilçelerimizden bize gelen en yoğun taleplerdir. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı dün bütçe görüşmelerinde dedi ki İskenderun sahilini biz yapıyoruz. Sayın Bakan, daha evvel de siz yaptınız depremden sonra. Ne oldu? Ne kadarlık kamu zararı oluştu? Sorduk, cevap vermediniz. Elbette yapacaksınız. En iyisini yapacaksınız. Ortaya çıkan kamu zararının da kimin cebinden çıktığını açıklayacaksınız. O kadar çok altyapıyla ilgili eksiğimiz var ki Hatay'da beyanatlarda bulundunuz. Hatay Havalimanı'nın hala 20 ayın sonunda bitiremediniz. Tek bir seferle uçuşlar yapılıyor. Pist henüz bitirilemedi. Yönettiğiniz Büyükşehir Belediyesi ile birlikte Hatay'ın ilçelerinde otogarların ne zaman yapılacağıyla ilgili bir istişarede bulunuyor musunuz? Payas'ta uygun koşullarda yer olmasına rağmen hala yerel yönetiminiz bir otogar yapamadı. Buradan sizi Büyükşehir Belediyenizle birlikte istişare içerisinde Hatay'ın otogarının olmadığı ilçelerde bu konuya daha fazla vakit ayırmanızı, haklı talepleri karşılamanızı istiyoruz.